Bence toplumsal hareketler kendi içinde bir iradeye bağlı olmalı. Politik ahlakı irdelemeyen toplum çöplükten ibarettir.
Ya Şoray, daha bu yaşta ne kadar çok anlıyorsun politikadan.
Şş, ben ne anlarım siyasetten? Bak misal belediyeye gireceksen sağcıyım solcuyum demeyeceksin. Belediye neyse sen de olsun.
Tabii ya.
Kardeşim inan bu zihniyet bizi anca gerilere götürür.
Evet Zekai, senin fikirlerin aynı amca gibi. Şoray gibi genç fikirler ve genç beyinler oldukça politika değişir ve gelişir.
Şş, bana bakın lan. At pazarı, mafya, siyaset üçgeninden doğacak bir iktidar ülkemizi il yapar. Şş, oğlum bak il olduk mu da daha kolay yönetiliriz değil mi? Yani ülke olayı çok komplike, zor.
Okulun kuralları. Okulun kuralları. Oturun. Çocuklar, İl Milli Eğitim'in talimatıyla her liseden bir okul temsilcisi istiyorlar. Koca okuldan aday çıkmadı. Eğer buradan da aday yoksa ben Şoray'ı atamayı düşünüyorum.
Ne? İsyan ediyorum hoca bey. Yeğeninize taht vermek de nedir? Ben adayım. Okulumuzu değil şehir içinde kıtalar arası bile temsil ederim.
Ümran Hocam, ben de adayım ve teşkilatım da.
Sığır kolları. Niye bana miting oluyorsunuz daha önce adayınız vardı da?
Hocam o zaman ben de aday olmak istiyorum.
Tamam. Seçim yaparız aranızda. Eğer seçim maratonuna koşarken gürültü yapan olursa okulun kurallarına mukavemetten seçim dışı bırakırım. Açık oylama yapacağım. Ben öyle sandıkla kasayla uğraştırmayın. Hadi iyi dersler.
Evet. Hazırlık başlasın. Vay arkadaş siyasete de atıldık ya. Görsünler bakalım siyaset nasıl yapılıyormuş. Şşş, tavşanım gel bakayım buraya. Gel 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 gel. Siyaset erbabı herifinin yanına gel. Bana bak seni partimizin genel sekreteri yapıyorum. Partimizin adı da ÇİP. Çağdaş İsyan Partisi. İsyanımız birikti.
Oğlum, o zaman bizimkisi de kap olsun lan. Kütük ve Alamet Partisi.
Tavşanım bak sen bu partinin genel sekreterisin. Bizim bir strateji belirlememiz gerekiyor. Mesela benim aklıma şu geldi. Babamla konuşacağım ve bütün seçmenlere beyaz leblebi dağıttıracağım.
Zekaycığım fikirlerinle oy alsana.
Ya filtreli yarim. Ben fikirlerimle oy alamam. Ben fikirlerimle vallahi seçmenlerin evini barkını alırım. O da Çağdaş İsyan Partisi'ne yakışmaz. Biz ılımlı çağdaşık. Gel.
Bana bakın seçmenler. Eğer ben okulu temsil eden öğrenci olursam bir daha kimse size ilişemez. Ama eğer olamazsam can ve mal güvenliğiniz tehlikeye girer. Şimdi oylama açık yapılacak ve herkes bana açık verecek. Şimdi bağırın bakayım. Kap deyin, kaçak deyin, kütük ve alamet partisi deyin.
Evet liseli arkadaşlar, üşüyor muyuz?
Evet.
Tamam, ben ve sevimli genel sekreterim Davşanım size öyle güzel şeyler yapacağız ki aklınız hayaliniz duracak. Ama öncelikle Çağdaş İsyan Partisi'ne oylar evet mi? Tamam mı?
Tamam.
Oylar Çağdaş İsyan Partisi'ne mi?
Evet.
Tamam. Nasıl gidiyor liseliler? Beni temsilciniz seçin diye içinizi ısıtacak haberlerle geldim. Bu okulun üstünü kapattıracağım. Ama öyle bir sistem olacak ki aynı zamanda istediğim zaman açılacak. Çak! Çak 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 çak. Yavaş. <laughs> Şişt, tavşanım, on bir D'de de teşkilatlandık.
Ya Zekai bak şuraya. Hiç propaganda yapıyor mu?
Ya optik yarim nasıl yapmıyor ya? Bak bir kenara geçmiş kitap okuyor. Yani ben entelim imajı köpürtüyor. Aslına bakarsan bu adam full cahil. Duymadın mı ya? Devlet biziz diyor. Ya eğer devlet bizsek benim niye odam yok? Ha? Ya şş, Gigabyte abin evdeyse söyle de ben ona bir logo yaptıracağım.
Evet.
Ya hadi gel gidip konuşalım.
Mürsel biraz sakin olsana aşkım ya. Neredeyse söylüyordun babama paraları çaldırdığımızı.
Ne yapayım kurabiyem? Allah Allah ne yapayım? Yalan söyleyemiyorum Kuddusi babaya. Kendimi o zaman Cevahir gibi hissediyorum. Ulvi ile kahvede takılasım, Koyu Bilal'le güreşesim geliyor. Top sempatik Mürsel.
İyi tamam. Söyle o zaman babama paraları çaldırdığımızı.
Anam! Kim çaldırdı paraları?
Allah Allah Zekai. Ödüm ayrı eve çıktı ha.
Ergen gerisi sefil. Bir kapı vurmak yok mu?
Peki, peki ben ne yapayım? Ha? Ben ne yapayım? Benim odam yok, kapım yok. Siz direkt bana vuruyorsunuz. Üstüne üstlük ben daha gel bile demeden giriyorsunuz bana.
Hadi be.
Neyse. Kişisel handikaplarımı politikama alet etmeyeceğim. Enişte bey, okul temsilciliğine aday oldum. Senden çift partisi için destek almaya geldim.
Zekai, sana burada böyle tersten bir tane destek atarım ha. Allah Allah. Ben devlet memuruyum. Karıştırma beni öyle siyasete, politikaya. Çekme benim dumanımı öyle yerlere. Hop, davlumbaz Mürsel.
Vay arkadaş, vay arkadaş. İleride bir gün ben köşke çıktığımda bana gelip beni kabineye al dersin. Bana bakanlık ver dersin. Seni Enerji Bakanlığı'na vereceğim. Titreyerek ürettiğin enerjiden faydalansınlar.
Hadi be!
Senin dilin eşek sıpası. Bak nasıl konuşuyor eniştesiyle.
Allah Allah, değil mi kız çocuk da?
Evet, sevgili liseliler. Eğer beni okul temsilcisi seçerseniz okula yüzme havuzu yaptıracağım. Hem de kızlı erkekli karışık.
Sevgili seçmenlerim, bu çip partisi başımıza bir çip takmadan rahat edemeyecek. Ben böyle boş vaatlerde bulunmam. Eğer beni temsilci yaparsanız ben de okulu yıktıracağım, yerine de koskocaman bir kantin yaptıracağım. Neden? Çünkü okul sadece eğitim ve öğretim gördüğümüz yer değil. Karnımızın da doyduğu yer olacak.
Zekai, hadi ama yapamayacağın şeyler söyleme. Ya alt tarafı okul temsilciliği ya.
Ya bir dur, first day diyeyim. <clears throat> Sevgili halkım, bu kütük denen sidikli yeri gelir haraç alır. Yeri gelir dişi öğrencilerimize kafa atar. Yeri gelir çok damardan aşık olur, platonik acıları harlar, acılara isot sürer. Buradan beni duyuyorsa kendisine sığır diyorum. Senin yerin seçim meydanı değil, senin yerin mera, senin yerin otlak diye haykırıyorum. Ulan sana kız bile vermezler. Oy mu istiyorsun dürdane?
Lan! Oğlum! Susun lan! Oğlum! Anam baban hariç de lan! Anam baban hariç de! Oğlum var ya ben kafa atarken kedi, köpek, kız, erkek ayırt etmedim, etmem de.
Ne yapıyorsunuz? Ne gerek var?
Okulun kuralları! Okulun kuralları! Okulun kuralları! Ne oluyor burada be? Okulun kuralları! Kuralları! Geçin içeri, çabuk!
Size dağılın be! Zekai ve Kütük. İkinizden de ölesiye bıktım usandım gayrı. Şoray, sen de bunlara uydun ya. Yazıklar olsun sana evladım. Ben seni buraya kültür, sanat ve spor dallarında örnek olasın diye getirttim. Kuarizma gibi transfersin. Ne bu sakatlık?
Hocam ben de adayım ama konuşmacı değildim. İzliyordum, ayırayım dedim.
Evet hocam, aynen öyle oldu.
Hocam bu Şoray sizin yeğeniniz olduğu için aday oldu ama propaganda yapmıyor. Gerçi ben de sizin öz yeğeniniz olsam ben de propaganda yapmam. Hocam biliyor musunuz? Aslında ben özümde var ya çok yiyen bir çocuğum. Ama ablalarım küçük yaşta evlenince ben de dayı oldum hocam.
Ya hoca bey, demokratik bir yolla çözsek şu okul temsilciliğini, ha? Siz direkt beni seçin, olsun bitsin. Baktınız ben çok başarılıyım. Bana oda verirsiniz, maaş verirsiniz. Hatta öğrenci dövme etkisi verirsiniz.
Hı. Bir de parti neyi mi kurmuşsunuz serseri gibi? Hadi şimdi gideyim münazara yapın, herkes fikrini söylesin. Bir daha böyle miting, gösteri falan istemiyorum.
Tamam hocalık, tamam. Bende plazmatik vizyon var. Boş yolda yüz seksen yapıyor benim I Q. Bana uyar. Her türlü ateş hattına girerim ben.
Münazaradan hemen sonra da oylama yapılacak. Bitsin artık bu tantana. Hadi okulun kuralları sizi korusun.